Merhaba arkadaşlar, ben Fekde ve bugün server oynuyor olacağım. Kaç kişi var lan? bir, iki, dokuz kişi. Lan Skydale Minecraft. He, Skydale Minecraft sandım. Evet. Come on. Ve bu la bir, bir daha olursa şu animal play. Eyvallah. Ben bir şu modu sileyim. Hoşçakalın. Evet. Ve size nasıl mod sileceğinizi göstereceğim. Önce e, buraya mod indirirken tabii ben bütün modlarımı Skidaz'dan indiriyorum. Adventure Map Texture Pack indirmek için bunu herkes biliyordur. Yüzde işareti, up, data ama hepsi küçük harfle. Büyük harf fark etmez. Bir daha yüzde işareti yazdığımızda roaming'e gidiyorsunuz. Bir dakika. Evet. Roaming'e giriyorsunuz. Oradan nokta Minecraft'tan ve oradan Mods'tan ve Mods'tan Animal Player modu sildi. Evet bastığınızda silmiş oluyor. Çünkü orada e, modlarınız var. Oradan da sildi yani. Kül oldu. Evet. Yani ben arada sırada konuşmayabilirim. Çünkü şu an yanımda omlet var. Bir dakika. Evet. Ee, evet. Login dedik. Ne oldu? Ay ne oldu? Heh. Evet. Ee, bu Animal Player mod biraz sorun yaşatabiliyor. O yüzden yükleyin, yüklemeyin ama serverde oynayacaksanız sakınlıkla yüklemeyin. Allah yüzünden birisi gelir, önünüzde göremezsiniz ve sizi gebertirler. Evet. Giriş yapılsın. Come on.
Ama bu bendenmiş. Ama o benden değil. Bundan bunu vereyim. Arkadaş alalım. Al lan. Sal. Al. Ee, evet. Bunda bir grup edinmeniz lazım. Yoksa geberirsiniz abi. Bu biraz e, zor bir. Önce ben aldım. Aslında zombi eti. Ana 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 ana. Saldıracaklar lan. Orada beni gördüler. Lan neredesin kanka? Bak beni sattın lan. Hani oha. Lan sen oraya. Yani doğru, evet, senin Ender Pearl'ın var. Lan. Ben de şimdi ondan bulmam lazım. Ama bulacak gibi gözükmüyorum. Hey dostum, ne haber? What? Gel kanki. Gebertelim lan onları. Adam büyücü deneyim var.
Gel lan. Geber. Go kill you. I'm myself. Ah! Help me. Help me. Ölüyorum lan. Yardım edin. Ender Pearl'ım olsaydı bunlar olmayacaktı. Geliyor muyuz lan? Ya! Özür dilerim, ben benim mikrofonu kapatıyorum. Veya şuna lanet olası. Ya ben de biraz ondan olmaz. Ben de sarılardan alırım. Gel lan. Ya abi. Bak git. Ya oğlum. Konuşuyoruz. Hı. Özür dilerim. Az önce küfür ettim. Çok özür dilerim. Ha evet, ben bunlarla ölüyorum abi. Öldüreceğim ana. O zaman öbür zaman King Sword mu? Kesinlikle hayır. Evet ama idare eder. En azından daha iyidir. Ben gidiyorum abi. Eyvallah. Ne derdiniz varsa görün. Ve şu an yani bu King Sword'la çok hızlı gidiyorum. Sen beni daha öldüren adam değil miydin lan? Salak. Bak git. Ya az önce yine küfür ettim ya. Çok özür dilerim. Bir daha söylersem bu yayını kapatırım abi. Çünkü Yeşillerin sarayı da orada. Gelemezler lan oraya. Bu diyarlarda. Or orada geliyor. Gel de göreyim lan. Ama ben orada kesin alırlar abi. Ben ölürüm abi. Ben malım. Malım lan ben. Öldürürler beni. E şurası da yüzeyim ben. Orada bir adam öldü abi. Orada birisi öldü. Şimdi beni de öldürecekler abi. Ben de öleceğim. Hı. Ben burada sonsuz nefes alıyorum. Bu da iyi. Hoş.
Ben biraz burada hazırlanayım. Ee, bir de bu serverde bunu kullanamazsınız. Bunun hiçbir faydası yok. O yüzden bu serverde oynayın. Ve bazı sularda böyle şeyler olabilir. Ve okuldan döndüğünüzde saat yedide bu var modu indirip burayı açarsanız beni görebilirsiniz. Steve otuz dört diye. Ve e, söyleyeyim, şey takımda olun. E, hep yeşil takımda olun, yoksa sizi öldürürüm. O yüzden yani e, yeşil takımda olun ve ne olur İngiliz olmayın. Çünkü şu anda İngilizlerle oynuyorum. Evet. Doğru. Ölürüm abi ya. Şurada bir tane cadı kulübesi. Ve burada da kum kazılamaz maalesef. Ve bu bayağı güzel. Kulübe. Biraz ama bu maske bizi hızlandırıyor. Ama böyle çok çirkin gözüküyoruz. Ama mecburi. Ben fakeledim. Göstereyim ben de. Ben fakeledim. Ve şimdi ve e, böyle ayakkabılar almazsanız kendi sarayınıza giremezsiniz. Ama eski ayakkabılar alırsa kendi sarayınıza giremeyip hainlik yaparsınız. Ve bu da iyi bir şey. Şöyle bir maden kasaydım ya abi ya. Survivor modda da kazamazsın. Orada. Oha oha oha. What are you? Ah! Gördü orada benim mal. Oğlum chill. Yeah. Orada bir şey yok lan mal. Gel lan eşek herif. Kırmızı mı olacaksa mavi mi, sen karar ver lan. Bak karar ver. Bak bir karar veremem. E siz oradasınız, ben de mavi. Ben de yeşilim. Ben oynamıyorum. Valla. Evet. Bu sefer de böyleydi. Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve ağzıma omlet atayım. Evet. Ve bu sefer de böyleydi. Hoşçakalın. Bye. Peki size bay bay diyor.